Abi silah ver.
Abi çık oradan çık oğlum var.
Sağ kit basıyorum. Efe.
İçeri oynama mı? Oynanmaz mı?
Kim orası?
Havuzda arka vurdu beni ya. İşte burada şey basıyor bak. İlk bakıyor.
Nerede?
Merdiven dibinde altta. Bir tane de ayakta var.
Çaldı lan puşt.
İkiler burada.
Sen tam yerinde dur hele.
Arkama adam indi.
Var o zaman var.
Oha. Usta kaç adam vurdun lan?
İkisini baydım işte.
Dayı arkaya adam indi ha.
Geliyorum geliyorum.
Ben bot alıyorum da.
Nereye indi?
Nereden de bekliyor.
Nerede indi?
Gel ben çıkayım. Karşı merdiven var ya şu karşı baktığım yer.
I got supplies.
Tamam. Geldin mi? Geldim. Kaçtı. Buraya gel, buraya gel. Hala. Canım yok abi.
Orada değilim hocam, basıyorum işte.
Orada değilim hocam.
Deyim ben. <clears throat> Helal helal. Silah abinin önüne indi.
Abi önümde burada.
Helal abi.
14 numara bir siktir git ya.
Mermim bitti benim ya. Mermim yok.
Ya
Geber. Pezevenk.
Gel abi sen git ya da boş ver. 4 numaraya bakacağım.
nerede?
Oo onlar 4 kişi.
Neredeler?
Bu kapıda bir ha. Biri şu kapıda.
Watch out.
Aynen abi.
Biri de arkada.
3 kişi net gördüm orada.
Gel benimle gel öyle gel.
Bir dakika abi dur. O alt kat geldi. Hele atladı biri. Üst kattayım ben. Merdivene çıktım. Abi o da sağda. Sağa atsana bombayı. Aşağı atlamış abi bu.
Geliyor geliyor.
Şu, şeye gidelim mi? Sağda bir tane kutuyu açtı. Ona gidelim önce, daha ortanın vakti var mı?
Gel gel.
Yok, orta gelmiş.
Gel gel.
<clears throat> Buradan bir MG verir ya. Vallahi ne verdi? P90 verdi.
Al orayı.
Acı ölük ben durur muyum hiç?
Aldım. Aldım.
Üstümde.
Mermi sende mi? Mermi sende mi?
Yok.
Üstümde geldi.
Bomba yok da sağa doğru oynadı.
Sağa doğru oynadı.
Marked a location.
P90 onda mı?
Abi molotof kim attı ya?
P90 onda mı?
Bilemeyim.
Ben attım. Ben attım.
Helal.
İkiler ikiler. Aşağı indi biri.
Biri sağda. Biri solda.
Merdivende. Önünde.
Canı yok lan.
Pezevenk ya biri burada. Pezevenk ya biri burada. Çocuğu ya.
Vay ben kendimi kaldıramayayım bu arada, öleyim direkt.
Aa niye? Kaldırıyorsun diye.
Bu çocuğu bitmiyor oynuyor, beni öldürüyor ya.
Kanka ben sen kaldırıyorsun diye şey yapmadım ha.
Canı yok. Zıplayarak çık.
Mustafa kaldırabiliyor mu?
Yok dayı yok, sıkıntı yok.
Mustafa kaldırabiliyor mu?
Yok yok.
Kaldır. Yere inin çağırırım ben sizi.
Ha, benim şeyim yok.
Yok.
Benim şeyim yok benim.
Benim.
Efensin. Efensin.
Adama o çağıracak şimdi.
Benim aklım. Benim aklım.
Bizi çağıracak. Öyle boş yere indim abi ben.
Ben seni kaldırmam var diye ben seni kaldırmadım.
İniyorum daha da.
Adam da önümüzde.
Yo yo, ben onu akıl edemedim.
Çağır.
Olur diye şey yaptım da sıkıntı yok.
Çağırmış. Çağır çağır. İndi.
O adamı vurdum ben. İki bir body vurdum. Adam yani helal olsun. Yok iyi vurdu gene de biz ondan. Sıçradım diye öyle oldu. Eğimi güzel gitti adama.
Daha var, iki kişi var burada.
Ben kendi lootuma gittim. Yok.
Az öncekiler vurdu mu usta?
Vurdum.
O sağdaki vardı abi. Şu kutuyu açtıydı. Senin gittiğin yerde aynen.
Bilmiyorum, bakınıyorum buraya da.
Gittiğin yerde kutu açtıydı.
Evet.
M4 görürsen işaretten de abi ya. Fazla adam. Alırım. Valla. Benim varım burada.
5 mermi veriyordu bu AMR.
Yok.
Ortadan.
Valla. Çantamda yok benim. Orada bırakmışsın demek ki abi. Bak orada da.
Tamam bakıyorum.
<clears throat> Babam izliyor adam üstüne diye mal gibi zıpladın öldün diye.
Hmm.
Adamın üstüne zıpladım vurdu beni. Yok. Şimdi stres burada yok vallahi ne öyle sıkıntı ya bu. Sürgesi olan var mı? Hala biri var abi. Tek gezmeyin siz. Kurtarması olmayanlar. Benim süpürge yok abi, ben alsam ya.
Gel arabaya gidelim.
Ben Kira abi de alabilirim.
Arabayı alayım da.
Onun canı yok çünkü. Orada pusuyor. Adam burada pusuyor mu? Nerede? Gel abi sen de gel. Bak. Abi bu Ultra HDR ban atıyormuş diyorlar dosya mosya.
Hı.
Doğru mu?
Hiç bilgim yok.
İnşallah doğru değildir.
Hiç bilmiyorum onu.
Bir gün mü ne oyunun ultralarından bozdum diye geçici.
Kastı bak burası.
Yürütüyorlarmış. Çok dolu abi. Hmm, solda.
Arabayı bırakacağım, yakın oynuyor.
Can az onun.
Aha adam.
P90 nereden aldıydın lan sen?
Ortadan.
Ortada P90 mı vardı? Saçma.
Abi abi. Cin gibiyim ben. Cin cin. Onu hemen sömürdüm.
Buggy geldi bizim adam. Tamam. Hadi çıkalım bizim adam ya.
Buggy mi geldi? Kime sıkıyordu?
Burada 3 yelek var abi burada.
Aha. Aha.
Yeniymiş yeniymiş.
Aa, orada. Gördüm adamı.
Atsana abi infosunu. Aa, sağa da dolu. Buraya da indiler ha.
O tık.
Var mı F2? Baygın o.
Aynen. Helal.
Şunun arkaydı da.
Marked a location.
Karakol var.
Abi.
Ona baksana. Abi bot abi.
Karakolu baydım, oynuyorum ben. Gel.
Başka var mı?
Bilmiyorum da karakoldan baydım ya.
Helal. Bir karakoldan mıydın?
Ya oğlum.
Abi karakolun çatısında kurtarmaya atladı. Abi kurtarmaya gidiyor arkadaşlarını. Kurtardı mı acaba?
Yok yok, kurtaramadı bence.
Yok yok kurtaramam.
Ya 8x var bunda, 6x var, 8 var.
Ya 8x var 6x var.
Varmıştır ya. E bunlar nasıl o zaman gitmedi?
Ya.
Bunlar nasıl? Bayıldı mı direkt öldü mü? Bayıldı mı direkt öldü
Bayıldı bayıldı.
Hayır hayır.
mü? Diğer adam var ya.
Yelek 3 var, 8 var, 6 var.
Help!
8 var.
Aha. Orada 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 orada. 4 numara nerede? Numara nerede? Adam.
Marked a location.
Kanka uzak abi biraz. 200 metre var seni kırabilir. Hani? Gördüm. Orada.
Nerede?
Kaçıyor.
Nerede?
Önümde tam.
Nereden kaçıyor? Eğimde mi?
Nereden kaçıyor?
Tam önümde. Tam önümde.
Eğimde mi?
Yattı buraya kendine akıllı. Yattı buraya kendine akıllı.
I got supplies. I got supplies.
Akıllı zannedin. Öldü.
Mustafa buggy var önünde, onu al da kalsana.
Buggy var önünde.
Marked a vehicle.
Hmm.
6x var bunda. Kanka ben süreyim mi? Eyvallah. Gel.
Ama senin şeyin mi var?
Senin şeyin var.
Nereye gitti? Sizi takip ediyorum. Dur. Gezeyim ya şöyle. Biraz şöyle.
Git yeter ya.
Tuvaletten loot veriyor abi ha. Hiç öldürdünüz mü onu?
Biliyorum, onu da çözmedim.
Drop loot'u veriyor.
Biliyorum onu da çözmedim.
Ses niye çekiyor? Kastı bak bu tarafta.
Oyun Discord DC'yi kapatayım.
Alo. Alo.
Kapattım mı?
Aynen çekmiyor şu an.
Tamam, DC açıktı benim, o yüzden ben de kapattım sesini.
Evet, ben Burak hasta bayağı bir.
Yapma lan. Adam olursa düşersin ya.
Çok iyi kasıyor lan.
Burada gel.
Sen de kasıyor musun Mustafa abi?
Ne bakıyor musun?
Yok.
Nasıl yok?
Ha.
Bu benim FPS'i neydi 8'e?
36 60 FPS oynuyor.
Oo.
Benim şu FPS
Bunlara Tamam ben.
Gel gel.
Aslan.
60.
Bin.
Genç.
Şunu hemen düzelteyim.
Kim Taro.
Abi binsene, bin de düzelt bin.
Burada dolu abi. Her zamanki gibi.
Ben 60 FPS düştüm yine.
Kanka bak hemen sıkma. Dur. 4 numara dur. Sakin ol. Beraber sıkalım aynı anda bak.
Ama ben ne zamandır 60 FPS oynuyorum bilmiyorum.
1 2 3 diyelim. Kanka gel. 1
Ama çok da farkı yoktu Mustafa.
2 3.
Ben nasıl yok oğlum?
Ne bileyim.
Benim oyun bayılıyor lan, niye böyle oluyor?
Benim o
O da baygın abi.
Bir baygın burada.
sıkıntım sana mı transfer oldu?
El freni çek, el freni çek. Çatı mı Efe?
2 baygın.
Efe.
Helal. Son 1. O da alt katta.
O da baygın. Ama ben 40 FPS oynuyorum lan.
Çok büyük geliyorum lan.
Benim bilgisayar gibi olmasın da Mustafa. Benimki de öyle düşüyor düşüyordu, donup kilitleniyordu. Bilgisayar komple donuyor. Şey de fayda etmiyor.
Biliyorum da.
8x var mı?
Oyunu aç kapa da yapamıyor.
Ama bir şey de yok. Şunu da kapatayım.
Mesela açamıyorum.
Kastı. Abi kastı.
Diğerlerinin hepsi normal. FPS çok fazla.
Oyunun bok yemesi ya.
Neresi geldi acaba ya? Bu oyunda olmaz ya.
Acaba Windows güncellemesi otomatik falan mı Mustafa ekran kartı?
Yok. Saçma. 80 üstüne çıkmıyor FPS şu an.
Hmm.
Az önce orada 30 FPS'ti.
4 FPS.
Abi. Abi kaç mermi var AMR'de?
Hı. 6 artı 2 8 mermim var.
Gel gidelim ya.
8x verirsen takas ederim AMR'yle.
8x mi istiyorsun?
Bende de 17.5 var.
Al al. Al hadi al.
Ah.
Al al kullan canım, sıkıntı yok.
Gel gidelim ya.
Al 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 gel abi.
Hayır hayır, AVM'yi al, 6'yı ver 6'yı. 6'yı ver lan.
Yok yok al. Al al.
Hadi çabuk. Lan al git manyak.
Al al abi alsana abi.
Lan kullan oğlum kullan. Sende daha çok mermi var. 8 sen kullan işte.
Takas ediciydik ben AMR kullanıcısıyım neyse. Sıkıntı yok. O da olur canın sağ olsun.
Ha.
Bin 4 numara.
Evet tamam. Gelin.
Kasas söyle abi, bende kasıyor zaten.
Tamam.
30 FPS arkadaşlar.
Abi sizin sistemler ne?
Araba var.
Nerede Efe?
Adam var bak tepede.
Sistemler.
Marked a location.
Abi
Gördüm.
Ryzen
ikizin de sesi aynı yeminle. Ayırt edemiyorum valla.
Baydım mavideki oynayacak.
Aynı mı lan?
Vallahi aynı billahi aynı ayırt edemiyorum.
Hı hı. Mustafa burada baygın var.
Oyna abi oyna, iki baygın. Allahu Ekber.
Evin oraya geldi adamın aldırmaya.
Kaldırmış.
Biri ağaçta ağacı sisledi. Ağacı sisledi. Ağaca geçecek ya da ağaç ona geçecek. Abi çatıya aldık vurduk onlar ya.
Atladı atladı aşağı atladı.
Oğlum nerede kurtarıyorsun lan? Nerede kurtarıyorsun lan?
Hı, kitleyim.
Helal.
Çok iyi. Bir tane daha var.
Help!
Canı bir abi. Canı bir abi. Helal. Bu sefer öldük abi. <laughs> Bu sefer kurtarmıyorum yani.
Efe nerede?
Mustafa abi şey yapma, oynama ha. Efe'yi aldım ben. Tamam, vurdum.
Hı.
Helal. 4 numara öldürdü mü 4 numara onu?
Vurdu vurdu.
4 numara onu. Göremedim de ben tam. Rutles abi konuşsana abi. Abi konuşsana abi.
Konuşuyorum. Oğlum.
Konuşuyorum.
Ben de konuşuyorum.
Siz abi sen konuş abi. Abi yeminle aynı ha.
Oğlum ben ne yapıyorsun kanka?
Vallahi billahi aynı.
Ne yemin lan? Oğlum senin kulakların bozulmuş lan.
I got supplies.
Çok farklı.
Vallahi aynı.
<laughs> Oğlum git kulak vur boğaza git lan Efe. <laughs>
Abi vallahi aynı. İkiz gibi ayırt edemiyorum.
7.62'nin hepsini mi aldınız lan?
Bak kim konuştu? Rutles abi konuştu. Mikrofondan gördüm. 160 istiyor mu abi? Ben veririm.
Ver biraz ya.
Ah.
Mustafa şu tuvalete gidek bir ne oluyor oraya ya?
Ha, drop loot'u veriyor, ne olacak?
Ha ama.
Klozete otursun içine. Nerede tuvalet ki? Ha, burada.
Tam alan ortası şu an. Hı.
Allah Allah. Dediğin gibi ben kulak burun boğaza gittim. Zaten kulağım ağrıyor.
İğne vurulacak, iyileşemez bugün. Yatması uyuması lazım.
<laughs>
Evet, iğne vurulup eve gelip dinlenmesi lazım.
Kastı. <laughs> Abi çok kastı.
Biz kendimiz gideceğiz.
Hmm.
Sen şimdi Kar 98'den giderken bundan vurdum onları. Ben gördüm onu yerden.
Oğlum 50 FPS lan. Şu evleri de alsana, evleri önümüzdeki.
Aa solda bak abi. Solda.
Evde mi?
Oo iyi kastı.
Gördün mü solda?
Hmm, gördüm.
Sol sol. Sol evimiz. Oynadık bence. Bence oynadık.
Sola da geldi. Soldan da geldi. Hayır hayır dur.
Marked a vehicle.
Yap.
Dur bekle, kalabalık.
Döndüm, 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 döndüm.
Kalabalık.
Sana nereden sıktı abi? Nereden sıktı abi?
Gelsene şu sol tepeye gel gel.
Sol tepeye gel ya.
Yok şeye sıktılar. Bizim Bitir abiye.
Bana ha.
Benim şu alttan da sıktılar, evlerden de sıktılar.
Aa sağda. Aa çıkıyor arabayla.
Ha, oradan sıktılar.
Çatıya aldılar.
Gitti gitti onlar.
Sıktılar mı?
Hmm. Helal abi, çok iyi bomba. Helalsin.
Şu evdeler bak, evdeler Mustafa abi.
Marked a location.
Açık oynama.
Nerede var?
Sen orayı görmüyoruz ha.
Nerede var?
Burayı görmüyor lan.
Mustafa abinin orayı.
Hı.
Var mı altında adam?
Yok, kimse yok burada.
Bilmiyorum.
E oradan çıkan kimdi o zaman?
Aa arabata abi.
Attack the mark.
Eğimine geldi Mustafa abi.
Aha bana geliyor. Tamam.
Çocuk inatla devam ediyor, indi.
Devam edeyim.
Abi kaçıyor.
Meklerine bindi geri çıkıyor.
<clears throat> Nereye kadar kaçacak? Nereye kadar kaçacak? Değil mi?
Help!
Oğlum nereden sıkıyorsun lan? Ağaçtaymış, ağaçta. Ağaçta da var,
Kavram var mı?
Marked a location.
ağaçta cover'dayım ben. Tamam o salağı vuracağım ben ya.
Bir daha. Bir daha. Bir daha kanka.
Nerede?
Ben de diyorum kim sıkıyor. Ha adamı gördüm lan.
Bu baygın mı lan? Evet.